Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandan beri çekimini yapmak istediğim Peugeot Partner aracımızda bugün nasip oldu. Detaylı olarak her şeyini inceleyip sizlere anlatacağız. Araç sahibi gönlü güzel ustamız şu anda yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle hakkını helal et. Hem dükkanını bırakıp buralara geldiğin için hem de böyle güzel bir ortam bulduğun için.
Helal olsun. Siz canınız sağ olsun sizin.
Allah razı olsun. Şimdi videoya geçmeden önce sizleri biraz tanıyalım.
Adım Burak Şahin. yirmi dokuz yaşındayım. Müzik sistemi işiyle uğraşıyoruz.
Ses sistemi üstündesin.
Es- Evet, müzik sistemi, görüntü sistemleri işi yapıyoruz. Dükkanımız var.
Şimdi bu aracın senden biraz hikayesini öğrenmek istiyorum. Ben ilk zamandan bu zamana kadar her şeyini biliyorum ama senden özet olarak biraz bilgisini almak istiyorum.
Bu arabanın ilk sahibi Ali Faik Gün. Bu arabanın altyapısı, görünümü, yani bu zamana kadar yapılmış her şeyini Ali Faik Gün yapmıştır. Zaten dostumuzun arabası olduğu için biz bu arabayı aldık. Aslında dükkanın reklam yüzü olarak kullanıyoruz bu arabayı.
Çünkü şöyle baktım, biraz araştırma yaptım senin hakkında. Ticariye galiba ilk kez giriyorsun. Sonra hep otomobil girdin. iki yüz yedi girdin.
Evet.
Alfa Romeo'ya girdin galiba.
Evet.
İlk kez bir ticariye girdin.
A üçüm vardı. Sonra Alfa Romeo'm oldu. iki yüz yedi R S'im vardı. Yani hep yüklü arabalara bindim. Aslında ticarette hiç gönlüm yoktu. Ama araba güzel. Kendi arabamızdı. Dükkanımız için de reklam aracına ihtiyacımız vardı.
Tabii ki çok önemli o.
Partneri tercih ettik.
Ama aldığında ses sistemi yoktu. Onları hepsine sen girdin.
Evet, yoktu. Yani dış görünüş olarak her şey böyleydi.
O
İçinde hiçbir şey yoktu. Biz içini doldurduk.
Zaten içinde detaylı olarak ileri dakikalarda arkadaşlarımız görecek.
Evet.
Biraz araba hakkında bilgi öğrenelim. Ondan sonra incelemesini yaparız.
Araba iki bin on üç model, iki yüz sekiz binde. Arabanın normalde ön arka tamponu böyle değil. Belki biliyorsunuzdur.
Aynen.
Ön arka tampon koyuldu. Ön arka stop koyuldu. iki bin yirmiye çevrildi araba. Yani yeni kasa olarak çıkardık arabayı.
Ya komple değişti diyebiliriz yani.
Komple değişti. Biz sadece farların merceklerini değiştirdik, o kadar. Onda da Ali Faik kardeşimiz yardımcı oldu bize.
Önden baktığında çok güzel duruyor ön tarafı. Peki ileri zamanlarda bir ek çalışması veya lipla çalışması olur mu arabanın?
Yok, düşünmüyoruz. Böyle gayet güzel durduğunu düşünüyoruz.
Öyle bu şekilde kalır diyor.
Evet.
Ama önden de çok tatlı diyor maşallah ya.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi asıl mevzuya gelelim. Aracın kaderini değiştiren jantlar her zaman.
Evet.
Üstündeki jantlar sadece sol araca yakışıyor. Bu araca da çok güzel şekilde oturmuş yani.
Evet. Ya aslında jantlar arabada gerçekten çok güzel duruyor. Biz o yüzden değiştirmedik bu zamana kadar. Şimdi beyaz yapmayı düşünüyoruz.
O da çok farklı bir görüntü sağlar arabaya ya.
Allah nasip ederse. Yine Ali Faik kardeşimizin fikri.
<laughs>
Beyazı deneyeceğiz. Eğer olursa olur, olmazsa zaten jant değişimini düşünüyoruz.
Peki hiç offset'li jant düşündün mü?
Bir de bu araba çok jant değiştirdi. Onu biliyorum yani.
Ya şimdi arabanın jantlar dışarıda durduğu gibi arabada durmuyor.
Tabii ki.
Şimdi o offsetli jant dediğini üstüne takıp görmek lazım.
Aynen.
Görmeden olmaz.
Peki.
Ama takarım, neden olmasın? Kayda değer bir jant olduktan sonra, orijinal olduktan sonra takılır.
Olabilir yani. Bir de ebatların isimlerini hepsini öğrensem senden.
Arabada iki on beş otuz beş on sekiz var şu an. Normalde iki on beş otuz beş on dokuz koymak istiyoruz ama arabadaki yükten dolayı arkalar kurtarmıyor.
Şimdi
O yüzden mecbur on sekiz kullanacağız yine.
doğrudur ama otuz beş de çok ince değil mi ya? Ne bileyim, insanlardan duyuyorum otuz beş çok sıkıntı yaratıyorlar diyorlar. Hani ben kullanmadığım için
Ya arabacı bir adam için bence otuz beş yanak ideal bir ebat. Yeter ki kontrollü kullanılsın.
ha, dikkatli olmaz.
Riskli, çok riskli ama güzel ebat yani bence.
Bir de arabayı gösteriyor. Şimdi ebat yüksek olsaydı güzel olmazdı yani.
Arabayı çok güzel gösteriyor. Tabii. otuz da absürt durabiliyor, kırk da absürt durabiliyor ama otuz beş gayet ideal bir ebat bence.
Doğrudur. Şimdi aldığın zaman aynalar siyahtı, doğru mu?
Evet, siyahtı. Siyah güzel duruyordu zaten ama biz bir bütün dursun istedik. Sarıyı da çok yakıştırdık.
Doğru.
Yani siyahtan daha güzel durdu bence ama tabii zevk meselesi.
Doğru. Tabii ki herkesin zevkleri bu konuda farklı olur.
Evet.
Aldığında plaka farklı mıydı yoksa bu şekilde mi aldı?
Farklıydı. Normalde Ali Faik Gün kardeşim kendi plakasını kullandı. Bütün arabalarında kulu gün plaka.
Gün müydü yanlışım yoksa?
Evet. Uğur diye bir arkadaşımıza sattı. elli beş plakaya döndü. elli beş plakaya dönmesi bizim için iyi oldu. Plaka değişikliğinde sorun yaşamadık.
Hayır.
Biz de Y U P yirmi dokuz koyduk.
Peki bir anlamı var mı şu anda?
Sadece memleket sevdası. Başka bir anlamı yok.
Doğrudur. Şunu da sormak istiyorum. Neden bir marşpiyel çalışması yapmadınız? Hani yapacak mısınız ileri zamanlarda?
Marşpiyel çalışma. Ya arabanın aslında biraz klasik durmasını istiyoruz.
Biraz daha sade durmasını.
Araba şu an yani bizce gayet tadında duruyor. Yani ekleme yapılabilir mi? Yapılır.
Tabii ki doldurabilirsin istersen.
Ama yani şu an iş güç, iş güç için fırsat bulamıyoruz.
Yoğunluktan dolayı. Doğru.
Yoksa yapılabilir. Evet, marşpiyel düşünüyoruz. Düşünmüyor da değiliz.
Çünkü marşpiyel olsa yanlar sanki yere oturabilir yani.
Bunun haricinde oturtturamayız arabayı. Şase yerde şu an, araba yürümüyor.
Doğrudur. Ama çok güzel şekilde de duruyor maşallah. Hem Ali Faik ustamızın hem de senin yani.
Allah razı olsun. Ali Faik'in çok emeği var.
Yani Allah gözden nazardan kazadan beladan korusun.
Amin, amin inşallah, inşallah.
İstersen direkt arkaya geçelim.
Geçelim.
Şimdi arkası da çok güzel, çok tatlı olmuş. İstersen şöyle spoilerden başlayalım, aşağı doğru inelim.
Spoiler yine arabamın üstünde vardı. Partnerler için yapılmış bir spoiler. Ama difüzör universal bir difüzör. Yani araba ait bir difüzör değil.
Bir de bir aksilik olmuş.
Hatta dün aksilik bir yaşadık. Herhalde video çekeceğiz diye. Kırıldı dün. A V M'nin otoparkında.
Olsun, nazarlık olsun o da.
Evet, yok, değişecek zaten.
Rabbim daha kötü şeylerden korusun. Stoplara gelmek istiyorum. Çok güzel bir stop çalışması olmuş yani.
Stoplar yeni kasa Berlingo Opel Combo'ların stopları.
Aynen. L E D sistemli.
Evet, komple led. Yani geri vitesinden sinyali, park ampulleri hepsi led. Stopu koymak için tampona bir çalışma yapıldı. Normalde direkt birebir koyamıyorsunuz.
Şöyle baktığımda da arkadan da çok tatlı duruyor araba.
Evet, araba çok kemikli duruyor.
Güzel bir egzoz sistemim var.
Arabada normalde egzoz vardı Ali Faik'teyken. İşte downpipe, düz boru, egzoz vardı. Hani biz müzik sistemi yaptık. Araba fizik kurallarına zaten aykırı olduğu için egzozdan da başımızı belaya sokmayalım diye ben söktüm, son susturucuyu taktım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ses sistemi çok başarılı, çok güzel bir çalışma olmuş. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok uğraştırdı ama güzel bir şey çıkarmaya çalıştık.
Şimdi bir uyumlu da olmuş yani.
İnşallah herkes beğenir.
Sarı detaylar koymuşsun. Çok güzel olmuş yani.
Evet, sarı detaylar koydu. Hatta daha çok sarı detay koyacaktık. Absürt durur diye koymadık.
Biraz aynen bozabilir.
Siyahlı sarılı yaptık.
Şimdi önde ne cihazlar tercih etmişsin direklerde?
Böyle daha güzel oldu.
Onları bir öğreneyim seninle.
Kapılarda birer takım yirmi santim Audiotech kullandık. on santim tweeter'ını kullandık. Direklerde yine on üç santim Audiotech neodim mıknatıslı hoparlör kullandık. Direklerde yine on santim tweeter kullandık. Arabanın altyapısı komple Audiotech. Audiotech'in bayiliğini yapıyoruz zaten. Audiotech haricinde tek teybimiz var. O da görsel duruyor. Çünkü işlemciden her şeyi yönetiyoruz.
Doğrudur. Peki önde ses sistemi olarak başka bir işlem yapılacak mı yoksa önü bu şekilde kalacak mı ses sistemi olarak?
Şu an bir değişiklik yapmayı düşünmüyoruz. Şimdi bunlar da ticari her sene muayene olduğu için yani değişiklik hep arkada olabilir.
Aynen, o biraz sıkıntı.
Farklı projeler çıkabilir, farklı görseller olabilir. Onu da muayeneden muayene artık.
Doğru. O
Muayenesi de yaklaşıyor. Gerçi arabayı da daha yeni yaptık ama şu an bir değişiklik düşünmüyoruz. Arabanın iyi olduğunu düşünüyoruz şu an.
yok çok güzel olmuş. Her sene muayenesi var değil mi?
Var.
O biraz sıkıntı işte.
Sıkıntı değil. Bu işi severek yapan insan uğraşır ya.
Ya.
Biz hep uğraşıyoruz.
Doğru.
Bütün arabalarla uğraşıyoruz.
Doğru. Bunun da hastalığı bu işte.
Bu.
Aynen. Şimdi en önemli kısma geçelim artık.
Geçelim.
Aracın en çok hoşuma giden tarafı da burası. Burası çok güzel, çok güzel bir başarıyla bir çalışma yapmışsınız. Ellerinize sağlık diyorum.
Teşekkür ederim. Biz de çok beğendik. Herkes de çok görünce çok beğeniyor.
Değişik bir tasarım olmuş yani.
Bagaj kapağı yapmayı düşünmedik. Bagaj kapağı yerine böyle kule yapmayı düşündük. Hem hoparlörlerden daha verimli ses alabilmek için, hem böyle direkle mirekte <laughs> gezmemek için böyle bir şey düşündük.
Aynen.
Güzel olduğunu da düşünüyoruz.
Yok güzel olmuş, ellerinize sağlık. Burada ne cihazlar tercih ettiniz onu da öğreneyim sizden.
Burada da yine kulelerimizde birer takım yirmi santim Audiotech'in midrange'i bulunuyor. Duvarda dört takım Audiotech'in yirmi beş santim midrange'i bulunuyor. Yine üç takım on üç santim S B L tweeter var. iki tane de otuz sekiz santim basımız bulunuyor. Ya biz bir de böyle çıtalarımızda, kapaklarımızda hiçbir şeyde kumaş kullanmadık. Hepsini böyle macunlatıp fırında boyandı hepsi. Mesela direkt kasnaklarında olsun, port kasnağında olsun kumaş kullanılmadı. Direkt macunlanıp boyandı.
Bir de içine gri tercih etmişsin. Sarı değil veya siyah değil yani.
Uyum sağlayacağını düşündük. Hatta tesadüf aldık bu kumaşı da.
Hani nasip oldu o da.
Yani dükkanda bir sene boyunca da bu kumaş bekledi.
<laughs> Aynen.
Bu arabaya nasip oldu. Bu araba yoktu o kumaşı aldığımızda.
Kısmet nasip.
Evet. Şu siyah kapakları sarı yapıp bunları siyah yapmayı düşünüyorduk. Çok cırtlak kalır diye siyah sarıyı tercih ettik. Oraları siyah yaptık. Küçük detaylar verdik.
Aynen.
Normalde bu tweeter'larımız kırmızıdır. Biz komple söktük, sarıya çevirdik.
Ya şimdi arabayı bir uyumlu yapalım dedin yani.
Evet, evet.
Şimdi kırmızı olsa o kadar belki güzel göze gelmez ama sarı olduğu zaman, arabanın rengini olduğu zaman farklı bir hava katıyor ya.
Evet. Evet, çok güzel olduğunu düşünüyoruz. İnşallah arkadaşlar da beğenirler.
İnşallah elimizden geldiği kadar sadece aracımızı sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Ses sistemini de dinleyeceksiniz birazdan. Şimdi iç dizaynına gelmek istiyorum. İçi de çok güzel olmuş. Ufak dokunuşlar yaparak güzel bir patlama olmuş yani içine de.
Evet.
Sarı detaylar.
İç dizaynı ben yine arabayı aldığımda da böyleydi. Tavanı da alkantaraydı.
Aynen.
Zaten duvarı alkantara yapmamızın sebebi de oydu. Müzik sisteminin duvarını.
Yani bir uyumlu olsun dedin, detaylı olsun yani.
Evet, evet.
İçinde herhangi başka bir işlem yapacağım mı ya? İçi bu şekilde kalacak mı?
Sadece direksiyon değişikliği yapmayı düşünüyoruz. üç bin sekiz G T Line direksiyonu koymayı düşünüyoruz.
Yani olmuşken direksiyonda olsun diyorsun yani.
Evet, direksiyon da koymayı düşünüyoruz.
Ama direkler de çok güzel olmuş yani maşallah yani.
Direklerin sadece kumaşları değişecek. Alkantara olacak yine.
Hani bir devamı olsun dedin yani uyumuna.
Evet.
O zaman içinde başka bir işlem yapmazsın bir de onlar olduğu zaman.
İçinde başka bir işlem yapılmayacak.
Peki dışında başka bir ekstra olarak bir şey yapılacak mı? Farklı bir proje olacak mı dışında da?
Dışında da sadece jantları değiştirmeyi düşünüyoruz.
Ya da boyamayı düşünüyorum.
Bir de ya da boyamayı düşünüyoruz.
Beyaz da olabilir.
Önce boyayacağız, göreceğiz, ondan sonra değişikliğe karar vereceğiz. Bir de yan marşpiyel koymayı düşünüyoruz. Onun haricinde dışına da bir şey yapmayı düşünmüyoruz.
Aynen maspiyerde olduğu zaman yandan da baktın mı sıfır gibi yere oturuyor yani araba.
Ya aslında yere oturtmaktan ziyade marşpiyelin alt şasileri gözükmesin diye biz koymayı düşünüyoruz aslında.
Hem de görüntü olarak da güzel, tatlı durur yani.
Güzel durur, evet.
Peki sen de biliyorsun, insanların merak ettiği bir şey vardı. Bu araç bu hale gelmesi ne kadar tuttu yani? Sen de biliyorsun az çok yukarı.
Ali Faik kardeşimiz de çok para harcadı bu arabaya.
Ya söyle söyleyeyim, komple arabayı değiştirmiş yani.
İlk toplarken. Yani totale vurduğumuz zaman ortalama bu arabaya iki yüz binin üstünde para harcandı.
Tabii ki.
Araç komple izolasyonlu. Yani ön kaputtan tutun arka bagaj kapağına kadar izolasyon yapıldı arabaya. Ses yalıtımı yapıldı. Onun haricinde müzik sistemi, zaten en büyük para müzik sistemine gitti. Ortalama yüz on bin lira falan tuttu.
Çünkü bunun da bir de jant lastiği eğri var.
Bugün jant lastik air yaptırmaya kalksanız yirmi beş bin otuz bin lira olmuştur herhalde.
<laughs> Tabii ki. Eskiden her şey uygundu ama şimdi öyle değil. Dolar yüksek olduğu zaman parçaları vuruyor mecbur.
Dolar kuru her şeyi etkiliyor. Bizim ülkemizde zaten ekmeği bile etkiliyor, öyle söyleyebilirim.
Tabii ki. Şu anda ekmek dört T L oldu yani. Düşün yani.
Dolar yüzünden.
Aynen. Şimdi bu aracın parçalarını bulmak sıkıntısı var mı? Yoksa her yerde bulabilir miyiz? Modifiye olsun, normal parçası.
Şimdi orijinal olarak istediğiniz bütün parçayı bulabilirsiniz. Ama yan sanayi olarak bilmiyorum, hiç almadım.
Çünkü bir Doblo olsa, bir kedi olsa gene piyasada hani var. Ama Peugeot Partner olarak piyasada yapılı olarak fazla yok. Ondan söylüyorum.
Evet.
Şimdi rahat rahat bir Tunix'e gittiğimiz zaman modifiye parçası, difüzör olsun, onu bunu bulabilir miyiz yani?
Ya modifiye olarak öyle çok fonksiyonlu parçaları yok partnerin.
Hani biraz daha sıkıntı olabilir yani.
İşte tampon olsun, far olsun, stop olsun. Yani en fazla yeni kasanın farını alıp tasarım yaptırabilirsiniz ki biz tasarım yaptırdık.
Yani işlem yapman lazım yani.
İşlem, yani işlem yapmadan hiçbir şey yapılmaz. Mesela V A G grubu gibi değil. Volkswagen'e istediğin şeyi yapabiliyorsun. İstediğin gibi modifiye edebiliyorsun ama part evet.
Honda'lar da o şekilde istediğin gibi her yerde bulabilirsin yani.
Yani talep hangi arabadaysa onun parçası çok oluyor tabii. Honda olsun, Volkswagen olsun.
Tabii ki. Peki sen bu arabayı satarsan tekrar bir ticariye girer misin?
Yani tekrar bir ticariye girer miyim?
Çünkü hep otomobil olarak gittiğin ise
Otomobilim olur, ticari ikinci arabam olur. O da dükkanımdan ötürü.
hani reklam olması ise.
Tabii fuarlara gidiyoruz. Yeri geliyor araba ortamına gidiyorsun. İster istemez dükkanında bir arabası olması gerekiyor.
Ya tabii ki fuarlara gittiğin zaman reklam oluyor. Otomobil bir yere kadar doldurabilirsin. Ama ticari olduğu zaman aynen güzel bir reklam oluyor.
Ama ticari araba alırım. Dükkanım için alırım. İkinci bir arabam olur.
Örneğin bu araba fuarlara gittiği zaman çok dikkat çekiyor. Hem de sarı olması ise.
Ya şimdi zaten arabamızı yeni bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Artık fuarlara da gitmeye çalışacağız. Fırsat buldukça bütün fuarlara gitmeye çalışacağız.
Bugün Doğru.
İstanbul genelindeki.
Bugün sadece örneklerini gördüm yani. Gelirken de yolda durduran oldu. Peki sana hiç taksi diyen oldu mu? Hani sarı ya.
Çok. Yani özellikle akşam iş saatlerinde, yani yolda giderken belki elli kişi hallediyordur taksi zannedip.
<laughs> Bugün sadece örneğini gördüm yani. Bir bayan galiba, yanlışım yoksa.
Evet, yanlışlıkla ayağa kaldırdı.
<laughs>
O da müziğin sesini duyunca taksi olmadığını fark etti.
Şimdi Air konusuna gelmek istiyorum. Hiç uzun yola çıktın mı? Air ne zamandan beri üstüne var? Sen daha detaylı biliyorsun.
Bu araba yapıldığından beri Air var üstünde. Ali Faik yapmıştı zaten bu arabanın Air'ini.
Aynen.
Uzun yola da çıktım. Yani Air hayat kolaylığı.
Aynen.
Ama yapılan yerinde de tabii önemi var.
Ya firmadan firmaya göre değişiyor tabii. Her firma bir olmuyor yani. Hani sekme mekme yok yani.
Ben aslında bu arabayı ilk aldığımda çok korktum. Yani böyle Air'den ziyade böyle konfor olsun, gidiş olsun.
Yani Air'den dolayı. Ha.
Hani dizel arabalar biraz sesli çalışır. Hayatımda hep benzinli arabaya bindim.
Aynen. Sen bir de dizeli falan sevmiyorsun ya.
Sevmekten ziyade ben benzinli araba daha sağlıklı diyorum. Arabayı aldım. Yani beklenti çıtam çok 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 üstünde çıktı. Partner güzel bir araba.
Çünkü altyapısı güzel.
Evet.
Kim yaptığını biliyorsun. Hani güvendiğin biri yapmış. O yüzden her şeyini biliyorsun arabasından.
Arabayı zaten Ali Faik Gün yaptığı için biz bu arabayı aldık.
Ha. Başka biri yapsaydı belki mi almazdım bu arabayı ya.
Başka biri değil de yani bu araba olmasaydı yapacağımız araba kediydi.
Doğru.
Kedinin altında araba almazdık.
Videomuzun sonuna geldik. Hakkını helal et. Hani zaman ayırıp bize böyle güzel bir yer vurdun ya.
Helal hoş olsun.
Hakkını helal et. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Allah size de kolaylık versin inşallah.
Amin cümlemizden. Son olarak selam göndermek istediğim varsa onu da öğrenelim.
Ya bu arabada emeği geçen herkesten Allah bin kere razı olsun. Yanımda her zaman durdular. Ömür boyu da her zaman yanımda dursunlar isterim.
Aynen. Tekrar her şey için çok teşekkür ederim.
Herkese de çok selam olsun.
Aleykümselam. Aracımızın içini, dışını, her şeyini sizlere anlattık. Allah nasip ederse böyle güzel projeler bulup sizlere sunmaya devam edeceğiz. O yüzden sizden isteğimiz destek olarak videomuzu beğenip yorum atarsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. En önemlisi kanalımıza abone olmayanlar var. Abone olursanız bizlere çok büyük destek olmuş olursunuz. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Konum gizli şari, yalnız gel kimseye görünmeden. Sonumu düşünemem.